Merhaba arkadaşlar, bugün kütüphane atıyoruz. Evet, hadi bakalım. Allah, şöyle arkadaşlar. Çünkü ben telefonumu şarja yoktu.
Team match, let's go.
Ben de şarja takmıştım. Şarjdayken de oynayamıyorum. Şimdi hemen oynayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle adamların kulesine gidiyorum ben. Çok öh, zekice bir davranış.
First point for the red team. Nice shot!
Kafasını kafasını yiyor, hala koşmaya çalışıyor. Selamun aleyküm kardeşim. Oha! Sıkamadım arkadaşlar, gördünüz yani. Böyle bir şey. Bizim mallar ne yapıyor burada tek başlarına? Kendi kendilerini sıkıyorlar, evet, çok mantıklı. Neyse, birleşi de ben almışım. Bizim takım mal mısınız? Biraz ona benziyorsunuz da yani, ben anlayamadım da sizi. Ya dört numara çalmadıysam ben bir şey bilmek istemiyorum.
Cover me!
İstemek de ist Adamlar ölmüyor. Ölümsüz. Ölümsüz adam yapmışlar arkadaşlar. Ölümsüz adam yapmışlar. Oha vallahi ya.
Killing spree for the red team!
Vallahi da billahi da ölüyorlar ya. Öl ama ya sen. Ölmüyorsunuz var ya. Ne oldu he? Sen ölecek. Ölmüyorlar arkadaşlar. Hileye bakar mısınız? Bakar mısınız yani hileye? Hilenin babasını açmışlar. Yani adamlara bir şarjör bıraktım artık. Ölmeleri lazımdı sizin. Ölmeniz lazımdı. Ölmüyorsunuz. Bak hay. Geç. Çok sinir oldum arkadaşlar ya. Şimdi şöyle bakalım. Adamlar bizim base'de dolaşıyor resmen ya. Çakal gel sen buraya.
Killing spree for the red team!
Lan. Ya. Çok sinir oluyorum abi.
Kill!
Öl be, yat aşağı, şükürler olsun.
Nice shot!
Ama bak. Ben seninle arkalayacağım lan seni. Şerefsiz. Yarım ikidir beni öldürmeye çalışıyor. İkidir beni öldürüyor arkadaşlar ya.
Killing spree for the red team!
Bu arada arkadaşlar, sizden gelen tüm şeyleri Allah. Ya baba bak, çok sinirimi bozuyorsunuz ama var ya.
The red team is heading to a perfect win!
Bak avu aldım var ya, şimdi geliyorum. Tövbe yarabbim tövbe. Şimdi siz gelin mi? Bak. Bunlar buralardan falan çıkar. Aa sen gel.
No mercy!
Şerefsiz amına. Tövbe yarabbim tövbe. Çıkamıyorum ama ama çıkamıyorum. Mal ya bak. Çok sinirimi bozdunuz bak ha.
Adam ölmüyor yani. Resmen adam ölmüyor. Adamı ölümsüz yapmışlar, getirmişler önüme yani. Lan. Abo ya. Telefonu kırmak istiyorum ya şu anda var ya. Öyle bir şey geldi içime var ya. Ölün artık yani, geberin bir zahmet ya artık. Artık geberin geberin. Chat. Yorumları bekliyorum hepiniz chat. Oh my god, ama bak internet çekmiyordu chat yani. Chat diyorum ben ne şimdi çat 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 çat. Ya oha ya, böyle de kasmak ne bileyim olmaz ki. Ama olmaz ki. Ah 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 öldük. Tamam bitti, öldü. Ya, arkadaşlar bizim takım zaten keriz çıktı. Böyle bir şey olmaz olsun yani. Salih, Dina. Şu arkadaşlara sesleniyorum. Ee, Allah ne yapsın sizi. Benim bir şey demek istemiyorum. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Like at, bir el daha atalım. Bir el daha atalım. İnternet çekmedi yani. Çekseydi ben onları gösterecektim, göstereceğimi de. Çekmedi işte. Çekseydi şimdi onlar bitmişti. Hala haritalar yüklenmedi. Daha dünden beri uğraşıyorum arkadaşlar. Hala yüklenmiyor. Yarısı yükleniyor, yarısı yüklenmiyor. Bir el daha atalım. Bir el dört dakika sürüyorsa, yani beş dakika diyelim, beş beş on dakika falan sürüyor en fazla. Ne zaten istek zaman açımını böyle de sıçtık. İnternet çekmiyor, evet. Evet arkadaşlar, canlı yayın e, Big Ball'da e, açıyorum. Yani daha açmadım, indirdim sadece. Orada da canlı yayınlar falan açabilirim. Uzi ile başlatıyor. Uzi, Uzi, Uzi. Let's go bebek, muga ben kelebek gibi gibi sözlerine gerek. Kızı gören diyor ki bir foto çekilelim hafta onlar tedavi edin.
First point for the red team.
Burada kaldım. Dengi bug'ı gördünüz arkadaşlar. Yani bug'lar sayesinde kazanıyoruz. Merhaba prenses.
Target down. Nice shot.
Ya of. Ama bot, bu bot, bu botları ben severim. Çünkü öldürürüm. <laughs> Bizim takım da bot galiba, zaten alamadık bileş falan. Selamın.
Ya yarım saattir adamı sıkıyorum. Öl bir zahmet ya. Yarım saattir ölmüyor. Çakala bakın ya. Hop. Selam. Prenses. Burası dışarı ülkesi ama. Ama. Bakta mı kalmış acaba? Bunu bir öldürelim. Seni de öldürürüz diyecektim. Bu iyi oynuyormuş, tamam. Bug oldu bak bak. Bug oldu bak bak. Bug oldu. Oh my god. Neyse adam öldürsün. Öldürebilecekse öldürsün. Şuradan buraya böyle bakıyoruz. Şu bot doğdu. Aa, kaçtı ya. Sen kaçtın mı? Ben şimdi şimdi seni öldüreyim mi? Ben şimdi seni öldüreyim mi? Kafana sıkarım ha. Senin de kafana sıkarım. Adam olun. Ve ses verdi. Bu adam oynamasını bilmiyor. Sen çık ya. Bir çık ya ama ya. Böyle de olmaz ki ya. Gerçekten mi? Çok tatlı. Neyse hemen şimdi gidelim. Abi lütfen hadi ya. Of. Böyle olmaz ama. Ama böyle olmaz ki. Böyle olmaz. Olmaz böyle olmaz. Selam prenses. Burası dışarı ülkesi. Ya ölmüyorsunuz siz. Siz ölümsüzsünüz ya. Ölmüyorlar ya baba. Vallahi gerçekten benim sinirimi çok bozdunuz ya. Benim sinirimi çok bozdunuz ya. Ölüm zahmet ya. Artık öl ya. Saklandım ama ya. Of. Uf, M yirmi dört. M yirmi dört adamın kafasına bir tane vurduk mu? Bitti yani ama. Şuradan bir tane adamı gördük yine. Ya ama bir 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 çok sinirim bozdular. E ben de buradan gelmem. E ben de buradan gelmem. E ben de buradan sıkarım mı var senin? Senin sıkarım mı var? Benim kafama sık o zaman.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bak o merdivende beklemiş pusuyor. Benim canım yok. Gelse biterim he.
Clear!
Çakal.
Cover me!
Gel ne?
Reloading! Cover me!
Be kork. Ya bak adamlarda A K M Scar falan var. Biz de gelmiş tekliyle çift telli var şimdi. Elimize vermiş demiş al git adam vur. Şimdi biz bununla şöyle adamın kafasına vuruyoruz. Adam ölmüyor bak bak. Çaldı çok güzel bir şekilde. Ya hepsini mi çalırsın? Bak iki kişinin ikisini. Bak. Bak dişim acıdı bak. Dişimi sıkmaktan abi var ya. Gerçekten dişim acıdı bak. Gerçekten diyorum arkadaşlar. Artık yeter baba, sen ne yapıyorsun ya? Kral bir sakin ol. Selam prenses. Burası Ruslar ülkesi.
Cover me!
Merhaba prenses. Ya çalmayın artık ya. Ama çalmayın. Sıkamıyorum.
Kill!
Artık öl ya. Artık öl ya. Ama sen artık öl ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Gelin kardeşim. Yardıma geldim kardeşim.
Cover me!
Bu ne ya? Çift eli vermişler elime.
Reloading!
Aha çıkmıştı. Ya of ben alacaktım ya. Çift eli ne kadar zor bir silah ya. Aa sıktım galiba.
Cover me! Clear!
Öl artık. Ya tekliymiş ya of. Tekli sonra tava. Allah'ım ne olur Allah'ım. Bana salın, bana salın adam, bana salın. Oha baka bak.
Expired!
Adam hile değilse bende bir şey. Oha ya ölmüyor yarım saattir ya.
Blue team victory.
Öldürdüm ye. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arkadaşlar babam bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Şimdi elenmediğim için tuz da yemek istemiyorum. Ama ilk roundda elenmiştim. Şimdi de yani hem yendim hem de yenmedim. Hiç oynamamışım gibi düşünüyorum. Çünkü bir roundda yendim, bir roundda da yenmedim. O yüzden hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Kazansan, kazansaydım ödül olarak tuz yemeyecektim. Kaybetsem de tuz yiyecektim. Şimdi iki el oynadığımız için de e, birini de kazandım, birini de kaybettiğim için şu anda eşit oldu. O yüzden e, tuz da yemiyorum, ödülümü de alamıyorum. O yüzden arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok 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 iyi bakın. Güle güle, bye bye. Bye bye.